Merhaba dostlarım, ben Neo. Özellikle okul hayatım başta olmak üzere hayatımın hiçbir evresinde düzenli bir insan olamadım. Sürekli olarak malak gibi uyuyup yapmam gereken işleri devamlı olarak erteledim. Şu an bu videoyu bile normalde 5 saat önce yapmam gerekiyorken ki sözde ona göre ayarladım kendime. Sabah kalkar kalkmaz başlarım videoyu diye düşünmüştüm aynı günün akşamı ki aslında zaten akşam yapmam gerekiyorken sabah erteledim. Ve gördüğünüz gibi şu anda söylediğime göre sabahta yapmadım. Bu videoyu yapacağımı bile bilmiyordum. Sabah başka bir video konularından bir tanesini yaparım diye düşündüm ve ne hikmetse sabah bir kalktım, böyle bir evi temizleme içgüdüsü geldi. Sırf video yapmamak için şu anda 3 saattir evi temizliyorum. Böyle de sorumluluklarından kaçan birisiyim. Pozitif olarak bana tek dönüş ev şu anda <laughs> pırıl pırıl oldu. Sizin de böyle olduğunuza adım gibi eminim. Bir insan bir işi yapmak istemiyorsa eğer normalde sevilmeyecek bir şey ona çok güzel bir şeymiş gibi görünüyor. Ders çalışmak yerine duvara kös kös bakmak gibi. Gerçi duvara kös kös bakmak her zaman güzel ya, bilmiyorum. Güzel. Bu örneği boş verin. Hatta bu videonun başlığı şu an hani tembellik ya. Adım gibi eminim bu tembellik videosunu bile <laughs> daha sonra izlerim diyen insanlar olacak. Her neyse işte evi pırıl pırıl yaptıktan sonra başka bir bahanem kalmadığından dolayı şey falan dedim kendi kendime. Ulan işte yarın video yaparım. Baksana zaten evde tertemiz mis gibi oldu. Ben bugün kafama göre takılayım gibi. Sanki çok düzenli olarak video yapıp çok çalışkan bir insanmışım da hani. Beyefendiye bak hani bugünlük takılayım falan diyor. Bunu yaklaşık olarak bir 5000 kere falan söylemişimdir. Oturdum bilgisayar başına bir iki el oyun falan oynayayım diye düşünürken böyle bir anda gözümün önüne zamanında yapmadığım işlerin cefasını çektiğim günler geldi. Şunu diyebilirsiniz ve gerçekten anlayışla karşılarım. Lan sen zaten kendin üşengeç ve tembelsin, bize ne tavsiye vereceksin diye düşünebilirsin. Fakat aslında olaya çok da öyle bakmamak lazım. Emin olun bu benim hiç üşengeç ve tembel olmayan halim. Bundan 4-5 sene önce böyle felaket düzeyde tembel ve üşengeçtim. Dünya yıkılsa umurumda olmaz moduna girmiştim. Canım ne istiyorsa onu yapıyordum. Kendimi geliştirdiğim nadir şeylerden bir tanesi resim yapmak. Onun dışında ne kadar yapmam gereken şey varsa hepsini erteledim. Bu kadar tembel oluşumun bana sayamayacağım kadar çok zararı oldu. Yani o kadar fazla ki gerçekten şu anda 5 saat konuşabilirim. Bazen keşke 18'li yaşlarıma falan geri dönsem diyorum. Kendimi inanılmaz şekilde geliştirirdim. Derler yani yaş ilerledikçe insanlar çok değişiyor falan diye. Emin olun böyle 3-5 senede bile insanlar gerçekten çok değişiyor. Tamam belki şu an o kadar büyük biri değilim fakat hani 4-5 sene önceki potansiyelime de sahip değilim. Ondan daha düşük seviyelerde mesela bir bundan 15 sene önce 9-10 yaşlarında çok daha iyiydi her şey. Bir insanın bana göre kendini küçüklükten geliştirmesi lazım. Küçükken çünkü özgüvenimiz çok fazla oluyor. Ne bileyim her şeye çok fazla açık oluyoruz. Liseye geri dönsem mesela hayattan böyle bağımı kopartıp deli gibi doktor olmak için çalışırdım. Ne bileyim ortaokula geri dönsem sürekli olarak dışarıda takılmaktansa o yaştan itibaren dil öğrenmeye başlardım. Bütün bunlar neticesinde şu anki yaşıma geldiğimde şundan çok farklı bir hayatım olabilirdi. Tam donanımlı bir insan olabilirdim. Dostlar çok fazla pişman olacaksınız. Bakın hem de çok çok fazla. Öyle pişmanlıklarınız olacak ki inanamayacaksınız. O yüzden size bugün nasıl tembelliğimi en düşük seviyeye getirdiğimi anlatmak istiyorum ve belki size bunları uygulayarak hani tembelliğinizden kurtulabilirsiniz. Şu an normal hayatta azımsanmayacak düzeyde çalışkan olduğumu düşünüyorum. Bakmayın video başında yaptığım tembelliği falan anlatmaya. Bazen öyle şeyler olabiliyor ki zaten hayatta her şey tek bir şeye bağlı değil. Video yapmıyorum ama başka şeyler yapıyorum. Bu da önemli. Videoları da zaten düzene sokacağım. Hani önce bir kendi hayatımı bir ayarlayayım da. Her neyse şunu unutmamanızı istiyorum dostlar. Günün sonunda yaptığınız şeyden değil yapmadığınız şeyden pişmanlık duyarsınız. O gün ders mi çalışman lazım mesela? Ne kadar kendini Kandırırsan kandır, o gün ders çalışmazsan eğer gün sonunda gerçekten çok pişman olacaksın. Belki ders çalışmak yerine yaptığın şeyleri yaparken bu pişmanlık aklına falan gelmeyecek fakat gün sonunda aşırı şekilde pişman olacaksın. İşin en kötü tarafı da dostlar, insanlar çok uzun süre tembellik yapınca bunun geri dönüşü de çok zor oluyor. Bunun neticesinde zaten insan kendini kandırmaya başlıyor. Daha sonra bir bakıyorsun o sürekli olarak ertelediğin işlerin üzerinden yıllar falan geçmiş ve sen sürekli olarak yerinde saymışsın. Ondan sonra tek başına otururken böyle kafana birdenbire dank ediyor. Ulan ben ne yaptım hani, neden bu haldeyim, niye böyle debeleniyorsun sürekli olarak. Deli gibi pişmanlık duyuyorsun. İşte dostlarım, bu pişmanlığı yaşamamanız için size birkaç tane tavsiye vermek istiyorum. Bunları yavaş yavaş uygularsanız eğer kısa bir zaman sonra hayatınızdan tembelliği çıkartabilirsiniz. Herkes bu arada birazcık tembeldir. Yani %100 olarak zaten kendinizi hiçbir işe veremezsiniz. Minimum seviyeye indireceksiniz. Yani böyle tembelliğinizi minimum seviyeye indireceksiniz. Aklınızda tutmanız gereken en önemli kural yavaş yavaş değişmek. Bir anda tüm tembelliklerinizden veya ne bileyim boş işlerinizden kurtulmaya çalışırsanız eğer bu bir iki günlük böyle gazdan sonra zaten sıkacak size. Diyet gibi düşünün bunu. Diyette başarılı olan insanlar genelde böyle sabırlı ve kendini çok sıkmayan insanlar. İlk başta tabii ki. Yavaş yavaş bir şeyi azaltıyorlar. Önce atıyorum mesela karbonhidrat falan azaltıyorlar. Daha sonra tuzu azaltıyorlar. Daha sonra şekeri falan çıkartmış derken zaten bir bakıyorsun istediğin forma kavuşmuşlar bile. Ama sen ilk gün kalkıp böyle çok ağır bir antrenman ve süper besleneceğim diye kendini sıkarsan muhtemelen bu diyet 3 gün falan sürecek. Ders çalışma konusunda falan da bu geçerli mesela. Kitap okuma konusunda da. İlk gün kalkıp saatlerce ders çalışma veya ne bileyim kitap okuma. Bu seni gerçekten sıkar yani buna dayanamazsın zaten. Çünkü vücudun alışmamış. Önce alışman lazım. Daha sonra senin için böyle gündelik bir işmiş gibi hayatına sokman lazım. Bunları aklınızda tuttuysanız dostlar gelelim tembellikten kurtulmak için yapmanız gerekenlere. Bunlar benim kendi üzerimde ve tembel olan arkadaşlarım üzerinde çok da güzel işe yaradı ve size de yarayacağını düşünüyorum. Yani normal bir insansanız zaten <laughs> muhtemelen yarar. Her neyse şaka bir yana. Dostlar ilk yapacağınız şey tembelliğinizin nedenini bulun. Çünkü sorunun ana kaynağını bulmadan zaten o sorunu çözemezsiniz. Mesela çok yorulduğunuz için mi tembellik yapmak istiyorsunuz yoksa yapmanız gereken şey zor olduğu için mi? Ya da özel hayatınızda yaşadığınız sorunlar yüzünden mi kendinizi dış dünyaya kapatıyorsunuz yoksa iş yerinde olanlardan dolayı mı? Başaramayacağınızı düşündüğünüz için mi eliniz kolunuz kalkmıyor yoksa dikkatinizi toplayamadığınız için mi? Bu örnekleri artık kendinize göre çoğaltabilirsiniz. Eğer tembelliğinizin altında yatan nedenini anlarsanız eğer sorunu çözmeniz çok daha kolay olacak. İlk yapmanız gereken şey bu. Bunu yaptıktan sonra daha çok hareket edin. Atalarımızın bir sözü var zaten muhtemelen biliyorsunuzdur. Nerede hareket orada bereket. Bu söz tembeller için mi yoksa başka bir sebepten mi söylenmiş bilmiyorum. Bildiğim bir şey varsa o da gerçekten işe yaradığı, bakın gerçekten. Dostlar buradaki hareketten kastımız bildiğin yani yürümek falan. Düz hareket yani. Daha çok yürüyün, ne bileyim daha çok koşun, daha çok merdiven çıkın. Yani kısacası hayatınıza hareket katın. Düz anlamı yani hareket. Çünkü hareket ettikçe zaten hem bedenen hem de zihin olarak kendinizi daha enerjik hissedeceksiniz. Dediğimin ne kadar doğru olduğunu görmek istiyorsanız eğer sabahları böyle bir kere bak sadece bir kere sabah koşarak güne başlayın. Üşengeçlik ve tembellik yapmayın tabii ki bunu yaparken. Emin olun o gün normalden daha az tembel olacaksınız. Çünkü enerjiniz sürekli olarak böyle artmış olacak. Metabolizmaya falan da zaten korkunç şekilde faydaları var eğer bunu düzenli hale getirirseniz. Deneyin, gerçekten aradaki farkı anlayacaksınız. İşlerinize böyle daha çok konsantre olduğunuzu falan göreceksiniz. Bir diğer bilmeniz gereken şey ise nereden başlayacağınızı bilin.
Düşünün dostlar, böyle önünüzde temizlenip toparlanması gereken kocaman bir ev var. Böyle bir durumda o 3 tane odalı ev böyle gözünüze devasa bir şato gibi geliyor değil mi? Belki de birkaç saat içerisinde bitireceğiniz iş size böyle hiç bitmeyecekmiş gibi geliyor. Ya merak etmeyin, bu sorun sadece sizde yok zaten, bu herkeste olan bir şey. Bazen bana 5 dakikada yapacağım bir iş böyle sanki saatlerce sürecekmiş gibi geldiği için yapmıyorum. Böyle durumda ne yapın biliyor musunuz? Bakın böyle bütün evi temizlemeyi düşünmeyip oda oda ilerlemeyi tercih edin. İş böylelikle gözünüze çok daha kolay görünecek. Tembellikten kurtulmak için işe nereden başlayacağınızı bilmeniz lazım. Kocaman bir evi temizlemek yerine böyle dolabınızı düzeltmekle başlayın ve zaten bu işi yaparken evin geri kalan kısmını düşünmeyeceksiniz. Yani dikkatinizi sadece o anda yapmak olduğunuz böyle küçük işe verin. Böylece zaten hepsini sırayla ve zorlanmadan yapabilirsiniz. Bir diğer bilmeniz gereken şey ise kendinizi zorlamayı öğrenmeniz lazım. Tabii ki tembellik yapmak o an size keyif falan veriyor olabilir ki zaten bu gayet doğal bir şey. Yani bu sizlik bir şey değil, yani herkeste olan bir şey. Sonuçta tembellik yapmak diğer seçeneğe göre uygulanması çok daha kolay. Oturuyorsun, uyuyorsun, ne bileyim müzik falan dinliyorsun. Ya bunlar çok güzel şeyler. Pek çok kişinin tercihi de zaten hep böyle kolay olandan yanadır. Ancak başarı için yapılması gereken şey ise zoru seçmek. Yani tembellikten kurtulmak için kendinizi zorlamayı öğrenmeniz gerekiyor. İnsanların en büyük hatası bir işe başlarken hani motivasyonunun olması gerektiği inancı. Şunu yapacağım fakat motivasyonum yok, işte bunu yapacağım motivasyonum yok falan diyorlar. Bazen ben de kendimi böyle tatmin ediyorum da yani çok yanlış bir şey. Halbuki yapılan araştırmalar gösteriyor ki siz eğer bir işe başlarken kendinizi zorlarsanız eğer motivasyon zaten kendiliğinden geliyor. Kendinizi zorlamayı öğrendikten sonra bir süre sonra zaten alışkanlık haline geleceği için o yapacağınız iş istekle yapmaya başlayacaksınız ve sıkılmayacaksınız. Bu çok önemli, bunu mutlaka uygulayın. Bir diğer yapmanız gereken şey ise tembelliğe teşvik eden şeylerden kurtulun. Tembellik yapmayı alışkanlık haline getirdiyseniz eğer böyle etrafınızdaki pek çok şey zaten bize yapılması gerekenden çok daha cazip görünüyor. Mesela normal zamanlarda asla izlemeyeceğiniz bir tane televizyon programı düşünün. Fakat sırf o an işiniz var diye size deli gibi keyif veriyor. Elimize bir kez bile almadığımız böyle sevmediğimiz bir tane yazarın kitabı o an bir şekilde böyle dikkatimizi çekiyor. Milletin ne yaptığından bana ne gibi düşüncelerle baktığımız sosyal medya aniden ilgi çekici bir hale geliyor. Çünkü sen içten içe zaten tembellik yapmak istiyorsun ve ona bir kılıf uydurmak da istiyorsun. Ve o an etrafında bulunan hemen hemen her şey önümüzde durandan böyle çok daha çekici geliyor. İşte bu nedenle size etrafınızdaki dikkat dağıtıcı şeylerden kurtulmanız gerektiğini öneriyorum. Ne varsa artık hani bilemeyeceğim sizin hayatınızı vesaire. Ondan kurtulmaya bakın, yani görmeyin onu. Bir diğer yapmanız gereken şey, daha doğrusu düşünmeniz gereken şey ise tembellikten kurtulmak için harekete geçtiğinizde ne kazanacağınızı düşünün. Tamam, tembellik iyi hoş falan dedik, hani sürekli olarak övdük de tembelliği. Peki miskinlik yaptığınızda ne kazanıyorsunuz? Hiçbir şey. Yani hiçbir şey kazanmıyorsunuz. Peki tembellik yapmadığınızda kazanacaklarınız? Mesela iş yerinde tembellik yerine böyle kendinizi zorlayıp çalışsanız veya ne bileyim defteri bir kenara bırakıp atmak yerine sınavlarınıza falan çalışsanız ya da yapmanız gereken başka şeyleri yapsanız. Demek istediğim böyle tembellik yapmak yerine harekete geçmeyi tercih ettiğinizde pek çok açıdan zaten kazançlı çıkıyorsunuz. Hiçbir şey yapasım yok diye düşünmeyin. Yani böyle düşünün, böyle tembellik yapmazsanız ne kazanacaksınız? Böyle kazanımlarınızı düşünün. İlle de tembellik yapmak istiyorsan tembellik yapmak için uygun bir tane zaman belirle. Çünkü dediğim gibi hani video başında her kötü alışkanlık gibi zaten tembellikte bırakılması çok zor bir alışkanlık. Yani 2 gün çalışsanız 3. gün yine tembellik yapmak isteyecekseniz eğer zaten başlamayın bile. Sürekli olarak tembel kalmaya devam edin. En azından böyle bir şeyi başaramama duygusuna sahip olmazsınız. Bir diğer yapmanız gereken şey ise dostlarım, eğer tabii ki imkanınız varsa, bazılarının çünkü böyle bir imkanı olmayabiliyor. Mutlu olduğunuz işlerle uğraşın. Tembellikten kurtulmak için bu çok önemli mi değil mi hani tartışılır çünkü dediğim gibi herkesin böyle bir imkanı olmayabiliyor. Fakat imkanınız varsa mutlu işlerle uğraşın. Tembel insanların geneli zaten sevmediği işler yapmak zorunda oldukları için tembel oluyorlar. Kimse mesela oyun parkına <laughs> giderken tembel olmaz. Onları mutsuz eden işlerde çalıştıkları veya ne bileyim bölümlerde okudukları için zaten tembel bu insanlar. Bu nedenle elinizde gerçekten bir imkan falan varsa sevdiğiniz işte uğraşın. Yani 20 sene sonra da yapacağınız bir işte uğraşın. İş yerinizden keyif almıyorsanız eğer yaptığınız işten ne kadar keyif aldığınızı düşünün. Daha iyi ve daha mutlu olacağınız işler varsa bence ona gidin. Ya bir tık daha az para kazanacaksınız belki fakat bu çok da önemli değil. Canla başla bir iş yapmak bence ne bileyim paradan daha önemli. Ve son olarak dostlarım, yapmanız gereken şey ise kendinizi ödüllendirmeyi unutmayın. Tembellik yapmak istediğiniz anlarda kendinizi zorlayıp böyle bir şekilde harekete geçtiyseniz eğer bir iş konusunda ya da uzun süre boyunca hiç durmadan çalışıp çabaladıysanız eğer böyle durumlarda kendinizi mutlaka ödüllendirin. Zira zaten diğer türlü motivasyonunuzu kaybedeceksiniz belli bir süreden sonra. Bir süre sonra yine tembel olacaksınız. Belki başlarken motivasyona çok fazla ihtiyacımız yok hani video başında söylediğimiz gibi. Zaten motivasyon kendiliğinden geliyor. Fakat bitirdikten sonra kendinizi ödüllendirmek her konuda her zaman iyidir. Konuyu toparlayacak olursak dostlarım, eğer tembel bir insansanız gerçekten bundan acilen kurtulun. Bak bunu yaşamış biri olarak söylüyorum ya, bak zamanın bir telafisi yok. Çok pişman olacaksınız. Her şeyin bir çaresi var fakat zamanı geriye alamıyorsun. Bu dünyada zamandan daha önemli hiçbir şey yok. Bazıları diyor işte ya sürekli işte kaybedecek neyim var falan filan diye. Kaybedecek neyim var mantığıyla bir iş yapmayın. Zaman kaybediyorsunuz yani, daha ne istiyorsun? Kaybedecek en önemli şeyiniz zaten zamanınız. Belki tembellik ederek pek bir şey kaybetmediğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Hatta belki maddi veya ne bileyim manevi olarak bir şey kaybetmiyor da olabilirsiniz. Fakat emin olun zaten hem maddi hem manevi olarak çok şey kaybediyorsunuz fakat uzun vadeli olarak kaybediyorsunuz. O an belki kaybetmiyorsunuz. Bir gün duvara kafanızı vurmanızı gerçekten hiç istemem. Umarım size faydam olmuştur. Hani umarım bu video vesilesiyle birçok insan, hatta bir kişi bile olsa zaten yeter. İnsanlar tembellikten kurtulabilir. Bu beni gerçekten çok mutlu eder. Şimdilik kendinize çok iyi bakın dostlarım. Sizden değerli hiç kimse yok, bunu unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.